Merhabalar arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz Kaan Ali ve kuzenleri?
Piknik yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün hava çok güzel gördüğünüz gibi. Biz buraya ne yaptık? Evet, piknik için böyle küçük hazırlıklar yaptık. Şimdi ne yapacağız? Bunları yiyeceğiz. Kaan her zamanki gibi şeker yiyor arkadaşlar. Buraya şeker kutusu yapmış. Gördüğünüz gibi onları yiyor şu an. Evet, Kaan Ali burada hala şeker yemeye devam ediyor. Abisi ve ablası burada. Ben de çekirdek yiyeyim bari. Çocuklar anlatın bakalım ne yaptınız bugün? Hasan Can görmüş olduğunuz bütün her şeyi Hasan Can hazırladı arkadaşlar. Kaan Ali'nin teyzesinin oğlunun adı Hasan Can. Hasan Can burada. Merhaba. Merhaba Zeynep Tuğba. Bu da kız kuzeni. Teyzesinin kızı Zeynep Tuğba.
Merhaba.
Merhaba. Zeynep Tuğba. Zeynep Tuğba kaça gidiyorsun?
Bire.
Evet, birinci sınıfa gidiyor arkadaşlar Zeynep Tuğba. Geçen sene anaokuluna gidiyordu. Şimdi birinci sınıfa gidiyor. Hasan Can kaça gidiyor? Hasan Can da üçüncü sınıfa gidiyor. Kaan Ali şu anda herhangi bir okula gitmiyor. Yaşı gereği birazcık büyük. Ama evde, evet dediği gibi evde boyamalar yapıyor. Okula dair çalışmalarımız var. Ama şu anda okula gitmiyoruz arkadaşlar. Biraz daha büyümemiz ve bağışıklık kazanmamız gerektiğini düşünüyorum. Olamaz, bir tane kedi mi gördüm sanki? Evet, arkada bir kedi geldi. Evet, Kaan şuna bak, çok tatlı değil mi? Gel pis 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 diyeyim bakalım. Evet, gidiyor.
Yiyor.
Sevmedi sanki. Evet, bu abur cuburlardan yiyemez ama kedi. Çünkü kediler ne yer?
Mama.
Başka ne yer Kaan Ali kediler?
Mama.
Mama yer.
Et ya.
Evet, et yer. Kediler için marketlerde küçük küçük mamalar satılıyor. Büyük büyük de satılıyor. Bazen alıyoruz biz onlardan Kaan Ali ile birlikte. Market dışında kedi görüyoruz, köpek görüyoruz. Onları alıyoruz ve marketin dışında onlara yediriyoruz. Değil mi Kaan Ali? Evet. Bir keresinde videosunu da çekmiştik onu. Kaan Ali market çıkışı güzel bir köpek görmüştü. Çok beğenmişti o köpeği. Onunla biraz vakit geçirmişti.
Evet, hatırlıyorum bir tane. Evet. Şimdi abisiyle ablası anlamadığı için ben Kaan'a anlatmak istediği şeyi anlatayım. Şimdi abisiyle ablası Kaan Ali'ye biz market standı aldık. İşte kasası olan. Evet, onun videosunu çekmiştik, kanalımıza atmıştık zaten. Ondan bahsediyor şu an Kaan Ali. Evet, market deyince o geldi aklına Kaan Ali'nin. Oyuncağımız evde hala duruyor. Ama ben biraz kaldırmış olabilirim onu. Çünkü Kaan'ın o kadar çok oyuncağı var ki arkadaşlar. Oyuncaklarını koyacak yer bulamıyorum diyebilirim. O yüzden oyuncak. Kaan Ali, ne yapıyorsun sen şu an? Zeynep ablanı döner yapıyorsun. Nasıl yapıyorsunuz döner? Görelim bakalım. Hani? Hadi Zeynep, sayıyorum. 1, 2, 3. <laughs> Zeynep ablası döner oldu Kaan Ali'nin. Anneciğim kalk kalk, ablanın üstünden kalk. Bak, evet. <laughs> Şimdi sıra kimde? Kaan Ali'de. Şimdi Kaan Ali döner olacak. Evet. Yat anneciğim oraya, evet. Evet. Nasıl yapıyor? Evet. Ablası Kaan Ali'yi şu an döner yapıyor. <laughs> Olmadı sanki. Olmadı gibi. Tekrar dene oğlum. Evet. Olmuyor sanki. Oradan kayabilirsiniz de çocuklar, biliyor musunuz? Kaan Ali, oradan kayabilirsin de aynı zamanda, biliyor musun? <laughs> Taklidi dürüm yapma. Kay hadi, kay oradan. Oradan kay. Ablan düzeltsin. Düzeltsin Kaan Ali abla. Düzeltsin, evet. Hadi şimdi kay oradan. Nasıl kayacak? Kay. İtiyor kendini. Güneşleniyormuş gibi görünüyorsunuz buradan bakınca. Dürüm oldunuz ya.
Çok eğlenceli olurdu.
Kayboldunuz. Evet. Kayboldunuz sanki.
Ay. Biz yanımızda şöyle. Ben de deneyeyim. Zeynep sen de deneyeyim.
Şimdi Hasan Can deniyor.
Efsane dürüm yanımızda olacak. Yemek sepetinden, tamam mı?
Tamam.
Yeter.
Kaan abine izin ver. Abin de dürüm olsun. 1, 2, 3. <laughs> Allah'ım.
Geldik kapıya servis.
Evet. Kaan Ali yine abinin üstünden aç. Evet.
Bip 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 bip.
Dikkat edin.
Ali Kaan. Oo, dört kişi ya.
Ali Kaan. Kaan Ali. Yanıma gel, küçük bir hatırlatma yapmamız gerekiyor. Kaan Ali. Kaan Ali. <laughs> Allah'ım yarabbim. Kaan Ali yanıma gelir misin? Kaan Ali bir şey dememiz gerekiyor. Unuttun mu? Gel. Ne dememiz gerekiyor? Arkadaşlar
Unutmayın.
kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Bildirimleri açarsanız her videomuz önünüze çıkar.
Evet arkadaşlar. Evet, bunu da hatırlatmış olduk.
Gelin.
Dikkat et. Güzel bir video oldu. Dikkat edin, ağzınızı yere çarpabilirsiniz. Evet, şimdi de ne yapıyoruz çocuklar? Evet, saklambacın kurallarını bir hatırlayalım.
Saklambaçta biri sayıyor. En sonunda ölüm arayan sayıyor sobe. Onda mesela o sayan kişinin arkasına, önüne, sağına, soluna saklanmak yasak. Yoksa ebesin. Yani seni hemen ebelemiş sayılır, sen ebe olursun.
Evet.
Sonra saklanmak zorunludur. Ve şimdi oylamayla yapıyoruz. Oylamayla.
Bence oylamayla yapmayalım. İlk kim yumsun? En büyükleri evet Hasancan. Bence ilk Hasancan yumsun. Zeynep ve Kaan Ali de saklansın. Hadi bakalım. Evet. Hasancan sayıyor. Kaan Ali. Zeynep Tuğba da saklanıyor arkadaşlar.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20.
Kaan Ali şuraya saklandı arkadaşlar. Hasan Can abisi sayıyor burada.
Önüm arkam sağım sobe saklanmayan ebe.
Bakalım bulabilecek mi Kaan Ali'yi? Acaba nereye saklandı Kaan Ali? Zeynep Tuğba nereye saklandı acaba? Bulabilecek mi abisi bakalım. <laughs> Kaan Ali'yi sobeledi abisi. Şimdi Zeynep nerede? Zeynep nereye saklandı acaba? Nereye saklanmış olabilir Zeynep Tuğba? <laughs> Zeynep Tuğba da burada. Abisi Zeynep Tuğba'yı da ebeledi. Şimdi bence Zeynep Tuğba ebelesin. Saysın, evet. Söyleyemedim. Hasan'la Kaan Ali de saklansın. Bu sefer sağlam yerlere saklanın bence.
4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Evet. Nereye saklandılar acaba Zeynep? Ay, Kaan Ali'yi gördü ablası. <laughs> Koş annem, koş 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 koş. Koş koş, sobeledim. Evet, şimdi Hasan Can nereye saklanmış olabilir? Bakalım kardeşi Zeynep Tuğba Hasan Can'ı bulabilecek mi? <laughs> Hasan Can sobeledi. <laughs> Evet, Hasan Can sobeledi Zeynep Tuğba.
Sıra Kaan'ın.
Şimdi Kaan Ali yummalı. Diğerleri de saklanıyor. Evet. Çok sağlam yerlere saklanın çocuklar. Yok, sağlam değil ya. Kolay yerlere saklanın bence. Kaan Ali sizi bulamaz. Evet. Evet, şimdi ara bakalım nereye gittiler ablamlar. Koş. Nereye gitmiş olabilir acaba? Ay, Zeynep Tuğba gördü. <laughs> Tabii. <laughs> Hasan Can'a bak bakalım. Hasan Can abi nereye gitmiş olabilir?
Buradaydım.
Ay, Hasan Can abisi de burada.
Evet.
Evet. Sobeledik. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Tekrar ne yapıyoruz Kaan Ali? Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Abone olmayı unutmayın.
Evet, abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Bay bay.